Koronavirüse yakalanan Ajda Pekkan sağlık durumunu anlattı. Hafif semptomlarla atlatıyorum. Yoğun bir konser maratonu olan Türk müziğinin başarılı sanatçılarından Ajda Pekkan geçtiğimiz günlerde Bodrum'da sahneye çıkarak 2 saat boyunca şarkı söyledi. Konserden sonra rahatsızlanan Pekkan'a yapılan koronavirüs testi pozitif çıktı. Evinde karantinaya giren usta sanatçı sosyal medya hesabından sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Instagram hesabından yazılı bir paylaşım yapan Pekkan, "Tüm dostlarıma ve sevenlerime 3 gün önce soğuk algınlığı belirtileriyle başlayan süreci hafif semptomlarla dinlenerek geçirmekteyim. Basından haberi okuyarak mesaj yazan, arayan, güzel dileklerini, şifa ve dualarını gönderen sevenlerim ve dostlarıma, aşılar ve değerli doktorlarımız sayesinde iyileşme sürecinde olduğumu ve bugün dünden daha iyi olduğumu bildirmek istiyorum ifadelerine yer verdi. 76 yaşındaki Pekkan'ın paylaşımına Nilüfer, Nihat Odabaşı, Sevim Emre ve Serra Tokdemir gibi birçok ünlü isimden yorum geldi.